Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve men sara ala nehcihi ve men ittabahu bi ihsan ila yevmiddin. Rabbi şirah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme allimna ma yenfa'na ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amma ba'd. Sevgili kardeşlerim, abilerim, büyüklerim, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dünyada yaşadığı müddet içerisinde hiçbir olay yok ki yaşadığı dünyada gerçekleşmemiş olsun. İlla ki ona bir tepki ortaya koymuştur. Mesela yağmur bulutlarını görmüştür. Allah'ım bunları gazap değil rahmet kıl diye dua etmiştir mesela. Mesela güneş ve ay tutulmuştur. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam güneş ve ay tutulması açılana kadar namazdan ayrılmamıştır. Uzun uzun namaz kılmıştır ay ve güneş tutulmasında. Yani yaşadığımız kainatta ve dünyada değişiklik ad, e, diye nitelendirilen ne varsa Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunlara karşı tepkisiz ve duyarsız kalmamıştır. O yüzden Müslümanlar da bizler de yaşadığımız dünyada var olan hiçbir olaya tepkisiz kalamayız. Muhakkak şeriatın emrettiği tepkiyi ve tavrı ortaya koymamız gerekir her olayda. O yüzden bugün inşallah sizlere gücüm yettiği kadar anlatmaya gayret edeceğim mevzu, bugün Suriye'de ve Şam'da gerçekleşen olaylar ve şeriatın Şam'a ve Suriye bakışını ortaya koymak olacaktır inşallah. Bugün Suriye'de insanlar öldürülüyor. Sadece Suriye'de değil, daha önce Afganistan'da öldürüldü, daha önce Irak'ta öldürüldü. Zaten her yerde insanlar öldürülüyorlar. Niye Suriye özellikle anlatıyoruz? Niye özellikle Suriye işliyoruz? Çünkü Allah'ın fazlı keremiyle özellikle son on senedir, beş senedir çok ciddi bir şekilde insanların İslam'a meyli var. on bir Eylül Amerika'nın ikiz kule saldırılarından sonra dünyada herkes İslam'ı öğrenmeye başladılar. Hakiki İslam'ı, Kur'an ve sünnet kaynaklı İslam'ı öğrenmeye başladılar. Allah'ın fazlı keremiyle her tarafa yayılan Müslümanlar her tarafta Allah'ın dinini, şeriatını ikame etmek için mücadelelere giriştiler. Bir duyuyorsunuz Libya'da bir grup patlamış, şeriat ilan etmişler. Bir duyuyorsunuz Nijerya'da bir grup patlamış, ortaya çıkmış, şeriat ilan etmişler, şeriat için mücadele ediyorlar. Bakıyorsunuz Mali'de, Afrika'nın balta girmemiş ormanında bir grup Müslüman çıkmış. Diyorlar ki biz hürriyet için değil, demokrasi için değil, Allah'ın şeriatı için savaşıyoruz diyorlar.
Her yerden Allah'ın şeriatını ikame edecek bir topluluğun sesleri yükseliyor. Bu Allah'ın bize Musannef İbni Ebu Şeybe'de rivayet edilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin diliyle bize haber verdiği müjdenin gerçekleşmesidir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Raşid hilafet benden sonra şu kadar sene sürecektir ve Allah onu dilediği kadar devam ettirdikten sonra dilediği vakit kaldıracaktır diyor. Ardından yerine ısırıcı melikler gelecektir. Onlar da Allah'ın dilediği kadar hüküm süreceklerdir. Ve yine Allah dilediği zaman onların hükmünde kaldıracaktır diyor. Yine ardından zorba zalim yöneticiler gelecektir. Dinleri için insanları hapseden. Onlar da Allah'ın dilediği kadar devam edecekler. Allah sonra dilediği vakit onu kaldıracak. Yerine tağutları getirecek Allah subhanahu ve teala. Tağutlar insanlara hükmedecekler. O da Allah'ın dilediği kadar sürdükten sonra Allah dilediği vakit onu da kaldıracak ve en son diyor benim nübüvvet menhecim üzere, nübüvvet metodum üzere, peygamberlik metodu üzere hilafet tekrardan Allah'ın arzında kaim kılınacaktır diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Bugün Müslümanlar bu müjdeyi bekliyorlar. Doğumun sancıları başlamış. Kadın hamileyken hamilelik sürecinin özellikle son üç dört ayında sürekli ağrılar çeker. Ancak bunların hiçbiri doğumun habercisi değildir. Doğum yaklaştığı zaman ise kadının doğumunun yaklaştığının belirtileri çektiği sancılardan anlaşılır ki sancılar iki üç dakikada bir aralıklı ve sürekli olmak üzere ard arda gelmeye başlar ve anlaşılır ki artık doğum geldi. Aynı şekilde sabahın ilk ışıkları yükseldiği zaman fecr-i sadık ve kâzib görüldükten sonra anlaşılır ki artık gecenin karanlığı bitti, artık, artık aydınlık başlıyor. Ama yavaş yavaş aydınlanacak, aydınlanacak ta ki güpgündüz her şey gözle müşahede edilir hale gelinceye kadar. İşte Müslümanlar da bu kadar senedir Allah'ın dinini yeryüzünde ikame etmek için uğraşıyorlar ve Allah'ın kaderinin önüne geçemediler. Netice itibariyle bugün gelinen nokta şudur ki Müslümanlar öyle veya böyle bu devlet için şu anda güç oluşturuyorlar. Peki bugünkü Suriye'de, bugünkü Şam'da olan olaylara şeriat nasıl bakıyor? Bununla alakalı Şeyhülislam İbn-i Teymiye Rahimahullah'ın Fadailü'ş Şam diye bir kitabı var. Zamanında yazdığı Şam'ın faziletleri demiş Şeyhülislam İbn-i Teymiye Rahimahullah.
Bu kitapta Şam'la alakalı hadis kitaplarında gelen birçok sahih rivayeti toplamıştır. Allah kendisine rahmet etsin. O kitaptan e, bazı hadisleri inşallah size aktaracağız. İlk hadis Zeyd İbni Sabit el-Ansari radıyallahu anhu'dan gelen hadistir. Kal, Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim diyordu ki diyor. Ya Tuba lişşam. Tuba bir mana müjdeler olsun. Başka bir manada cennetten ağaçtır diyor alimler. Allah en doğrusunu bilendir. Ya Tuba lişşam. Şam'a müjdeler olsun. Ya Tuba lişşam. Şam'a müjdeler olsun. Ya Tuba lişşam. Şam'a müjdeler olsun diye üç kere Allah Resulü aleyhissalatü vesselam nidada bulunuyor. Fekalu ya Resulallah. Dediler ki ey Allah'ın Resulü. Ve bime zalik. Neden Şam'a müjdeler olsun? Ne için müjdeler olsun? Kale tilke melaiketullahi basitu ecnihataha aleşşam. Allah'ın melekleri diyor kanatlarını Şam'ın üzerine gerdiler diyor. Şam böyle mübarek bir yerdir. Hadis senet itibariyle sahihtir kardeşler. Gene Abdullah İbni Huvale diyor ki Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Setecidûne ecnâden, diyor ki ordular bulacaksınız. Ordular. Cunden bişşami, Şam'dan bir ordu çıkacak diyor. Ve cunden bil Iraki, Irak'tan bir ordu çıkacak diyor. Ve cunden bil Yemen, Yemen'den de bir ordu çıkacak diyor. Kale Abdullah fekumtu fekultu khirli ya Resulallah. Kalktım ve dedim ki ey Allah'ın Resulü ben hangisini tercih edeyim? Hangi orduyu tercih edeyim? Fekal, dedi ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem aleykum bişşam, size tavsiyem Şam ordusuna katılmanızdır. Femen eba felyulhik bi yemenihi. Kim ona katılmaya güç yetiremez, ondan yüz çevirirse Yemen'dekine katılsın diyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Felyestaki min gadrihi, onun kandırmacasından sakınsın, korunsun. O gün çünkü fitneler olacak. Fe innallaha azze ve cel tekeffele li bişşam ve ehlihi. Çünkü Allah beni Şam'la ve Şam'ın ehliyle mükellef kıldı diyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Hadis gene sahih senetli bir hadistir.
Gene Abdullah İbni Amr radıyallahu anhuma'dan rivayet edilen başka bir hadis. Kal, Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki inni ra'aytu umudel kitabi inteza'a min tahti visadeti. Diyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, ben diyor kitabın direklerini gördüm ki bir e, nur kaynağı gördüm diyor. Nereden çıkıyor? Yastığımın altından çıkıyor. فَنَظَرْتُ فَاِذَا هُوَ نُورٌ سَاتِعٌ عُمِدَ بِهِ اِلَى الشَّامِ. O nuru diyor öyle bir gördüm ki ta benim yastığımın altından Şam'a kadar uzandığını gördüm diyor. Ela innel imane izâ vaka'atil fiten bi'ş-Şam. İyi bilin ki fitneler ortaya çıktığı zaman iman Şam'dadır diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Bu da sahih senetli başka bir hadistir kardeşler. An Muaviyete radıyallahu anhu merfu'an, Muaviye'den merfu olarak rivayet edilen başka bir hadis. İzâ fesede ehli Şam felâ hayre fîkum. Şam ehli fesada uğradığı zaman sizde hiçbir hayır kalmamıştır diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. La tezalu taifetun min ummeti mensurine la yadurruhum men khazalahum hatta takumus sa'a. Ümmetimden bir taife yardım olunurlar da onları insanların yardımsız bırakması onlara zarar vermez. Ta ki onlar bu haldeyken kıyamet gelip insanlara çatar. Bunu Tirmizi rahimehullah Süneninde rivayet etmiş. Ehli hadisten birçokları bunu sahih senetle tahric etmişler. Hani Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma kal, dedi ki salla Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme fecr thumma akbala alel kavm. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazını kıldı ve kavme döndü, arkasındaki cemaate döndü. Fekal Allahümme barik ve fil Irak. Allahümme Allahümme barik lena fi medinetina. Allah'ım bize Medine'yi mübarek kıl dedi. Ve barik lena fi mudunina ve sa'ina. Şehirlerimize, bölgelerimize Allah'ım bereket ver. Allahümme barik lena fi haramina. Haram bölgeye Allah'ım bereket ver. Ve barik fi şamina. Şam'a bereket ver. Fekale racul ve fil Irak. Adamın biri kalktı dedi ki peki ya Irak'a ya Resulallah? Allahümme barik lena fi medinetina ve barik lena fi mudunina ve sa'ina Allahümme barik diye. Sümme a'ade, sonra peygamber bunu tekrar etti. Aynı ilk söylediği şeyi. Kâle racul ve fi Irak, Irakuna ve fi Irakina dedi ki Irak'ta Irak için dua etmeyecek misin yani ya Resulallah? Feseket. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sustu. Sümme kal lena fi şamina Allahümme ec'al ma'al bereke bereke. Allah'ım Şam'ı bize kıl ve Şam'da bereket kıl diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemin etti. وَالَّذ۪ي نَفْسٍ بِيَدِهِ مَا مِنَ الْمَد۪ينَةِ شَعْبٌ وَلَا نَقَبٍ إِلَّا وَعَلَيْهِ مَلَكَانِ يُحَرِّسَانِهَا حَتَّى تُقَدِّمُ عَلَيْهَا.
Diyor ki nefsimi elinde tutana yemin ederim ki hiçbir Medine, şehir, hiçbir topluluk yok ki ancak bu söylediği Şam'da, saydığı şehirlerde iki tane melek var ki melekler onun önüne geçmişler, orayı koruyorlar diyor. Böyle mübarek yerlerdir. Bu da sahih senetle rivayet edilen başka bir beldedir. Sahih senetlerle rivayet edilen hadislerdir. Gene Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan gelen başka bir hadis. Kal lenen nebi, e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize haber verdi ki diyor bir gün inni ra'aytul melaike fil menami. Bir gün uykumdayken melekleri gördüm. Ehadû mudel kitabi feamidu bihi ileşşam. Kitabın direklerini aldılar, onu Şam'a diktiler diyor. Fe izâ vaka'atil fiten fe innel imane bişşam. Fitneler düştüğü zaman iman Şam ehlindedir diyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Aynı şekilde Ebu Darda radıyallahu anhu'dan gelen başka bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Fustatul muslimine yevmel melhameti bil gutati ila canibi medineti yuqali leha Dimeşk min hayri medainiş Şam. Diyor ki Müslümanların çadırı, Müslümanların çadırı savaşların patladığı dönemde Guta denen şu şehrin yanında kurulacaktır. Oraya Dimeşk denir ki Şam'ın en hayırlı beldesidir diyor. Yani bugün Suriye'de Dimeşk denen bir yer var. Yani Şam bölgesi, Şam başkenti Şam zaten Suriye'nin biliyorsunuz. Şam aslında bir bölgedir. Türkiye'nin güneyini içerisine alan, Antep'i, Hatay'ı, o Güney Doğu bölgesinin tamamını içerisine alan, ta aşağıda Ürdün'e kadar, Mısır topraklarına kadar ulaşan büyük bir bölgenin genel adıdır Şam. O Şam'ın içerisinde de Dimeşk, yani o Şam bölgesinin önceki başkenti, bugün Suriye'nin başkentine Şam diyorlar ya, aslında Dimeşk onun adı. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kıyamete yakın İslam ordusuyla küfür ordusu savaştığı zaman Müslümanların o, bu çadırı, burada hadiste geçen fustatül muslimin çadır demek. Yani insanların barındığı, içerisinde konakladığı, yolculuk yaparken sığınağı denen şey. Müslümanlar diyor çadırlarını o beldeye dikecekler ki Şam'ın en hayırlı beldesidir diyor. Orası da Dimeşk'tir diyor. Başka bir hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Gene Şam'ın faziletiyle alakalı sahih başka bir hadis vardır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Yenzilu İsa ibn Meryem aleyhisselam indel minaretil beyda şarkı Dimeşk.
Dimeşk'in doğusunda beyaz minarenin yanına Meryem'in oğlu İsa inecektir diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Yani Hazreti İsa nereye inecek savaşlar patladığında? Şam'a. Dünyanın merkezi orası. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birçok hadiste Şam'ı övmüş. Peki bugün Suriye'de, Şam'da neler oluyor? Şam'da Hafız Esad'ın oğlu Beşar Esad, babası da zalimdi, kendisi de zalim, zorba insan. Tabi Allah zalimleri başka zalimlerle gideriyor. Senelerdir insanlar Hafız Esad'la oğlu Beşar Esad'a Allah ortaklar koştular. Müşrik oldular, zalim oldular. Allah da o zalimleri başka zalimlerle gideriyor. Çünkü Abdullah İbni Ömer'den rivayet edilen Tabarani hadisinde hiçbir kavim yok ki Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyi terk etmesin. Allah onlara zorba yöneticileri musallat etmiştir diyor. Bugün her bölgede halka zulmeden zorba yöneticiler varsa bunun sebebi insanların Allah'ın kitabıyla hükmetmeyi terk etmesidir. Hadis-i şerifte ifade edildiği gibi. Bugün babası Hafız Esad'ın yolunu izleyen Beşar Esad da babasının yaptığı zulümlere devam ediyor. Orada P K K adına çalışan Kürtlerin ağırlıkta olduğu bölgeler mevcut. Gene İran kaynaklı, İran uzantılı Şiilerin hakim olduğu, e, Rafizilerin hakim olduğu bölgeler de mevcut. Yalnız Beşar Esad şu anda bu, e, hedef olarak kendine aldığı ve vurduğu bir yer var. Orası da kendini ehli sünnete nispet eden müşriklerin yaşadığı bölge. Kendini ehli sünnete nispet eden müşriklerin yaşamış olduğu bölge. O bölgede ise tevhid üzere Allah yolunda mücadele eden mücahitler var. Tevhid ehli oradaki halka tevhidi anlatıyor, tebliğ ediyorlar, onları tevhide çağırıyorlar. Hem de Beşar'la, Beşar'a karşı savaşıyorlar. Allah Azze ve Celle onların atışlarını isabet ettirsin. Allah Azze ve Celle onların güçlerine güç katsın. Bizim bugün bu vakayı ve bu kadar hadisi cem ederek anlatmamızın sebebi Allah'ın kıyamet günü her birimizi Şam'dan hesaba çekeceğini bilmemizin bilincine ve farkına varmamızdır değerli kardeşlerim. Allah Subhanahu ve Teala kıyamet günü bunun hesabını her birimize soracaktır. Şam burnumuzun dibidir. Cihadın anlatıldığı, cihadın ahkamının anlatıldığı bütün kitaplarda ulema, insan bir yerde eğer bir Müslüman taifeye kafirler saldırdıysa ve Müslümanlarla kafirler arasında savaş patladıysa o beldedeki Müslümanlara savaş ve cihat farz kılınmıştır diyorlar. Eğer onlar güç yetirmezseler onların en yakınındaki topluluğa, Müslüman topluluğa cihat farz olmuştur diyorlar. Bugün Şam'a en yakın olan topluluk biz Türkiye'deki Müslümanlarızdır ve Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala da Şam'la bizi ne yapacaktır? Kıyamet günü hesaba çekecektir. Çünkü bizim dinimizi öğrendiğimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisinin Şam'la Allah katında mükellef olduğunu söylemiştir. Bugün Şam'da öyle zulümler yapılıyor ki Kafir şebbihalar, Allah onları öldürsün Müslümanların eliyle, sekiz yaşındaki kız çocuklarına tecavüz edip hamile bırakacak kadar azmışlardır. İmanı, küfrü bir kenara bırakın, böyle bir pisliğe insan olanın susması, sabretmesi ve göz yumması olacak şey değildir. Allah bunun hesabını hepimize kıyamet günü soracaktır. O yüzden biz Müslümanların malıyla, canıyla, kanıyla bu cihada, bu savaşa, Allah yolundaki bu kıyama her türlü desteğini vermesi her Türkiye'de yaşayan Müslüman üzerine Allah'ın vaciplerinden bir vacip, farzlarından bir farz olmuştur artık vakıamızda. Biz bugüne kadar böyle muayyen meseleler hakkında gücümüz yettiği kadar konuşmamaya gayret ettik ki vakıalara göre e, İslami meselelerin, şer'i meselelerin hükmünün değiştiğini hep anlatmaya çalıştık ve gayret ettik. Ama bugün o vakıadır ki artık üzerimize farz ve vacip olmuştur. O yüzden herkes kendisini Allah yolunda ölmek ile hazırlamalıdır. Allah yolunda ölme fikri, Allah yolunda canını ve malını verme fikriyle artık çok yakından beynini ve kalbini haşretmek zorundadır. Hep bize uzaktı, başka bölgelerde, başka coğrafyalarda. Hep kafamızdan uzaktı. Belki yarın buraya sıçrayacak o ateş. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye ettiği gibi de bize düşen nedir? Şam'ın ordusuna katılıp Allah'ın şeriatını ikame etmek için mücadele etmektir. Belki zafer görmeden öleceğiz bu yaptığımız mücadelede. Belki Allah Azze ve Celle dünyada devleti ikame etmeden Allah bizim canımızı alacak. Ama Allah niye insanlar arasında günleri de, de, değiştirir ve Allah insanlar arasında günleri onların arasında çevirir durur? Allah insanlar arasında sözünde sadıkları ve mücahitleri çıkarmak için bunu yapar, ayette ifade ettiği gibi. İnsanın en değerli şeyi malından, çocuğundan, ailesinden daha değerli olan şey canıdır. İnna Allah iştara minel mu'minine enfusahum ve amvalehum bi enne lehumul cenneh. Yuqatilune fi sebilillahi. Allah müminlerden canlarını ve mallarını kendilerine vereceği cennet karşılığında satın almıştır. Artık ölümü çok çok daha yakın hissetmenin günüdür bugün. Olur da yarın birileri bir şeyler yapmak zorunda kalır, bir yerlere gitmek zorunda kalır. Sakın ha sakın aklınıza, sakın ha sakın aklımıza ailemizi, yuvamızı, karımızı, çocuklarımızı, işimizi ve ticaretimizi asla ve asla getirmemeliyiz. Eğer şu an aklımıza Allah'ın Resulü'nün övdüğü bu orduya katılmak noktasında fikirleri aklımızda haşrederken, böyle bir niyeti kalbimize yerleştirirken şeytandan ve nefisten aile, kadın, çocuk, mal gibi vesveseler geliyorsa iyi bilin ki bu hayrın ta kendisidir, o vesvesenin üzerine gidin.
İyi bilin ki bunda Allah'ın rızası vardır. Allah'ın rızasından men etmek için şeytan size elli tane vesveseyi veriyordur. Aman ölürsen zaten Müslümanlar az, zaten Müslümanların sayısı yok, ne olacak gibi vesveseler geliyorsa iyi bilin ki bu şeytanın sizi hayırdan men etmesinin sebebidir. Bu çünkü hayırdır Allah katında, Subhanahu ve Teala katında. Allah zaten bizim aramızdan sözünde sadık olan, canını Allah yolunda verecek mücahitleri çıkarmak için bu günleri takdir etmiş. Yoksa Allah kullarına yardım edip yeryüzünde izzetli kılabilir. Yoksa Allah kullarına yardım edip zayıf kullarını yeryüzünün hakimleri de kılabilir. Ama Allah aramızdan sözünde sadıkları istiyor. Kanını Allah için akıtacakları istiyor. Malını Allah için verecekleri istiyor. Herkes para kazanıyor. Herkes para harcamayı seviyor. Ama mümin kazandığını Allah yolunda harcamayı seviyor. Kafir sadece nefsini harcamayı seviyor. Biz müminler de nefsimizi harcıyoruz. Ama nefsi, nefsimize harcadığımızdan daha az Allah yolunda harcıyorsak bizim imanımızda ve Allah'a verdiğimiz sözümüzdeki sadakatimizde problem var demektir. Allah yolunda daha fazla harcayıp da kendi nefsimize az harcıyorsak Allah'a şükredelim. Yok, kendi nefsimize çok harcıyor, Allah yolunda az infak ediyorsak nefsimizden başkasını da kınamayalım. Allah diyor kim arkasına dönüp baktığında hayır görüyorsa Allah'a şükretsin. Kim de arkasına dönüp baktığında şer görüyorsa nefsinden başkasını kınamasın diyor. Eğer Allah bize Allah yolunda malımızı infak etmeyi kolaylaştırmadıysa bu bizim sözümüzdeki yalancılığımızdandır. İman sözümüzdeki sadakatimizin eksikliğindendir. Ölüm burnumuzun dibine gelmiştir. Herkes kendini ölmeye hazırlasın. Herkes kendini Allah yolunda çıkmaya hazırlasın. Herkes çocuğunu Allah'a kurban etmeye hazırlasın. Herkes karısını Allah'a kurban etmeye hazırlasın. Herkes düzenini ve dünyasını bozmaya kendini hazırlasın. Allah yolunda Allah için bozmaya kendini hazırlasın. Kafirler Allah'ın ayette ifade ettiği gibi وَلَنْ تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَ حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Ne Yahudiler ne de Hristiyanlar sen onların dinine tabi olmadıkça asla ve asla senden razı olmazlar. Yahudi ve Hristiyanlar ayette zikredilen iki kafir taifedir. Bütün kafir taifeler bu ayetin kapsamı içerisindedir.
Bugün Avrupa özgürlük bahanesiyle insanlara bazı dini müsaadelerde bulunurken başka bir yerden onların dinlerini satın alıyor. Peçe giymeye bilmem kaç euro ceza koyuyor. Sokakta namaz kılmaya bilmem kaç euro ceza koyuyor. Çocuğunu tağutun okuluna göndermeyenin çocuğunu alıyor, babasını hapse koyuyor. Yani kafirler onların dinine girmeden asla ve asla bizden razı olmuyorlar. Ya savaşacağız, ya savaşacağız, yoksa Allah zaten bizi savaşın içerisine sokacağız. Ya savaşıp izzetli, Allah'a kul olarak, Müslümanlar olarak öleceğiz, ya da savaşmadan korkak, zelil bir şekilde şu kafirlerin gücü altında ezilmiş bir şekilde fareler gibi dipte köşede korkak insanlar olarak yaşayacağız. Çocuklarınıza cesareti öğretin. Dinlerini gizlemesinler. Kafirlere dinlerini izhar etmekten sakındırmayın onları. Ve sizler de dininizi kafirlere izhar etmekten sakınmayın. Çünkü iyi bilin ki dininizi izhar ederseniz Allah'ın yardımı sizinle beraber olacaktır. Ama siz hep ruhsatlara yapışır da dininizi ketmeder gizlerseniz Allah da sizden yardımını çekip alacaktır o zaman. O yüzden ya Allah'ın emrettiği gibi Allah'ın dökülmesini emrettiği kanları dökeceksiniz ki yaşlıların ve çocukların bugün Beşar Esad'ın kanını döktüğü gibi yaşlıların ve çocukların kanı dökülmesin. Ya da siz Allah'ın emrettiği dökülmesi gereken kanları dökmezseniz onlar yaşlıları, çocukları öldürüp kız çocuklarına, sekiz yaşındakilerine tecavüz edip onları hamile bırakacaklar. Bugün onların kızlarına ve kadınlarına tecavüz edenler yarın sizlerin ve bizlerin kadınlarına ve kızlarına tecavüz edecekler. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın mantığı Müslümanın değil ancak münafık, müşrik, kafirin mantalitesidir ve mantığıdır. O yüzden bugün üzerimizden ölü toprağını atmanın günüdür. Bugün üzerimizden bu Allah Resulü'nün hadisinde bahsettiği vehm hastalığı, dünya sevgisi ve ölümden korkmak gibi o pis hastalığı atmanın günüdür. Atmazsak zillet hem dünyada hem de ahirette bizim yakamızdan ayrılmayacak sevgili kardeşlerim. Allah yolunda korkmadan bugün malınızı ve canınızı Şam ehline harcamanın günüdür. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam fitnelerin artmasından bahsederken ki bugün şirk her tarafa yayılmıştır. Şirkin elli bin çeşidi Allah'ın arzında yayılmıştır. Şirkin her çeşidi insanlar tarafından helal ve meşru görülmüştür ki bundan daha büyük bir fitne dönemi yoktur. İşte bu fitne döneminde aleykum bişşam, size tavsiyem Şam'dır diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam.
Orada bir avuç Müslüman kardeşiniz var. üç beş tane adam Allah yolunda çıkmışlar, Allah yolunda mücadele ediyorlar. Aman ha sakın onları yardımsız bırakmayın. Yardımsız bırakırsanız Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala onlara yardım etmeye kadirdir. Allah onlara yardım eder. Onlar İslam'ın ordusunu çıkartırlar. İsa onların arasına nuzul eder. Onların arasındaki İmam Mehdi çıkar onlara namaz kıldırır. Siz de sadece uzaktan kedinin ciğere mırdar dediği gibi bakar kalırsınız. Yarın o büyük nimete kavuşmanız için bugün üzerinize düşeni yapmanız gerekir. İslam sebepleri yerine getirme dinidir. İslam sebepleri yerine getirme dinidir. Yoksa gökten zembille inecek bir İsa'yı beklemek, gökten inecek bir Mehdi'yi beklemek İslam dini değil sevgili kardeşim. Bugün kim sıkıntıyı çekerse, kim Allah yolunda fedakarlığı çekerse Allah Azze ve Celle Subhanehu ve Teala da yarın İmam Mehdi'nin arkasında ve Hazreti İsa ile yan yana saf durma şerefini ve izzetini Allah Subhanehu ve Teala o topluluğa verecektir. Allah bizleri ve çocuklarımızı o ordudan kılsın. En azından o orduya hazırlık yapan, yardımcı olan insanlardan kılsın. Allah Şam ehline yardım eden, Şam ehliyle beraber olan ve Şam'ın bereketinden faydalanan salih kullarından kılsın. Allah kalbimizdeki vehm hastalığını atsın. Üzerimizdeki ölü toprağını Rabbim kaldırsın atsın. Bizim halimizi ıslah etsin. Sözlerimizde bir güzellik varsa Allah ve Resulünün sözlerinin güzelliğinden, bir kötülük de varsa nefsim ve şeytanımdandır. Ve ahiri davanen elhamdülillahi rabbil alemin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente vahdehu la şerike leh ve enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.